Bu dersimizde bir form oluştururken form alanlarımızdaki bazı bölümlerin girilmesi zorunlu olan alanlar olarak belirtebileceğimiz required attribute'ü nasıl kullanılır, bu konuyu inceleyeceğiz. Kullanım olarak herhangi bir zorluğu yok. Sadece required yazmanız yeterli olacaktır. Gerekli tip içerisinde gerekli tip olarak kullanabileceğiniz text alanını otomatik olarak kendisi belirleyecektir. Ama required attribute'ü bu alana mutlaka kullanıcının bilgi girmesi gerektiğini söyler ve bu alanı doldurmadığı sürece kullanıcı browser içerisinden kendisine bir mesaj verilir. Yani bu alanı mutlaka doldurmanız gerekir diye bir mesaj belirtilir. Biz bunu hemen uygulayabilmek için placeholder'ı enter'la alt satıra geçiriyorum ki alt satıra geçirdiğimizde özellikleri daha rahat görebilelim. Required'ı sadece direkt kendisi olarak belirttik ve herhangi bir değere gerek yok. Şimdi testimizi yapalım. Chrome ile testimizi yapalım. Bunun için bir butona ihtiyacımız var. Butona klikledikten sonra ancak alanın dolu olup olmadığını kontrol edecek. Dolu olup olmadığını direkt yazarken kontrol etmesi için ekstra şeylere ihtiyaç var. Required'ı kullanabilmek için bir form nesnesi içerisinde butona kliklediğimiz andan itibaren bu işlemi ancak tetikleyebilir. Bu sebeple text alanımız burada belirtilmiş ve biz form tagı içerisine alacağız. Hemen form tagını belirtelim. Form tagı içerisine yerleştirdik. Bir de submit butonuna ihtiyacımız var. Çünkü submit olduktan sonra bu işlemin kontrolünü yapacaktır. Input type olarak submit butonu ve value olarak da gönder demesini sağladık. Şimdi testimizi rahatlıkla yapabiliriz. Hemen önce Chrome içerisinde bu testi yapalım. Herhangi bir alan girmedik. Gördüğünüz gibi lütfen bu alanı doldurun gibi bir mesaj aldık. Bu alanı doldurduktan sonra klikledik ve herhangi bir mesajı almadık. Tekrar kliklediğimizde bu alanı doldurun gibi bir mesajımızı aldık. Bu arada bu mesajı şu anda browser'ım Türkçe dil ayarlı olduğu için mesajı Türkçe olarak alıyorsunuz. İngilizce olmuş olsa bu mesajı İngilizce olarak alabiliyorsunuz. İngilizce olarak size veriyor. Bu sebeple browser'ınızın dil ayarındaki kullandığınız dil seçeneği olarak burada karşınıza çıkacaktır. Aynı işlemi Safari'de test edelim. Gönder diyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir tepki yok. Doldurduktan sonra da gördüğünüz gibi formu göndermeye çalışıyor ama form boşken herhangi bir tepki vermiyor. Formu çalıştırmıyor fakat mesajı da bize vermiyor.
Input textlere sadece required attribute'ünü ekleyerek, herhangi bir değer almıyor gördüğünüz gibi, ekleyerek bu alanın girilmesi zorunlu alan olduğunu form içerisinde rahatlıkla belirleyebilirsiniz ve bunun için hiç ekstra kod yazmaya gerek olmadan submit butonuna basınca hangi alan mecburi girim ise bu alanın içerisinde bu işlemi yapacaktır. Tüm alanlara girmek zorunda değilsiniz. Hangi alanlara mecburi istiyorsanız o alanlara required yazmanız yeterli olacaktır ve en üstten alta doğru bu mesajları teker teker vererek yapacaktır. Örneğin 4 tane formumuz var. Biz hemen bunun testini de yapabiliriz. Input textlerimizi kopyayla çoğalttım. İkinci sıradakini kaldırıyorum, required'ını, yani girilmesi zorunlu alan değil. Yan yana olacaktır. Herhangi bir P tagını veya li içerisine almadığımızdan dolayı testimizi yapalım. Gönder dedim. Gördüğünüz gibi ilk alanı aldı. Verimi girdim. Sonra son alanı aldı. Gördüğünüz gibi sıra sıra kontrol edecektir. Ve kullanıcıya mutlaka bu alanları girmesini sağlayacaktır.